Bereket, kazancı arttırma ve kapıları açma, kazanç kapılarını açma maksadıyla yapılabilecek önemli bir çalışma. Bizzat tatbik ettiğimiz çalışmalardan bir tanesi değerli arkadaşlar. otuz birinci bent. Yine otuz üç tekrarlı çalışmaları tavsiye ediyoruz. otuz birinci bent ve bariklâne Allahümme fi cem'i kesbina ve hulli ukudel usri bi yayuhin irtahat bendi. otuz birinci bent manası bütün kazancımızın bereketiyle, bütün kazancımızı bereketinle taçlandır Allah'ım ve yayuhin, yani Fettah esmanla, Fettah ismi hakkıyla düğümleri çöz ki rahata erelim duası çok kuvvetli bir dua değerli arkadaşlar. otuz üç defa tekrarlanmak üzere. Ve bareklen Allahümme fi cemi kesbina ve hulle ukudel usri bi yayuhin irtehat çalışması e, yapılabilir. Kendinize en uygun dua saatinde otuz üç defa en az tekrar olmak üzere.